Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimizde sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, Anavatan Türkiye'den sonra Kazakistan açıklaması Türkiye Devletleri Teşkilatı'ndan yapıldı. Bizler her zaman ordumuzla sizlerle beraberiz açıklaması kaydedildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kazakistan'a bütün imkanları seferber olma konusunda Türkiye'nin her daim hazır olduğunu bütün dünyaya açıkladı. TDT, mevcut krizi aşmada Kazakistan yönetimine, halkına gereken desteği vermeye hazır olduğunu yineledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türk Devletleri Teşkilatı üye gözlemci devletlerin Dışişleri Bakanları ile Kazakistan'daki gelişmeleri değerlendirdi. Değerli izleyenler, bu olağanüstü toplantıya çevrim içi katılım sağlandı. Bakan Çavuşoğlu, Kazakistan'da yaşanmış son olayla ilgili yaptığı değerlendirmesinde şu ifadeleri söyledi. Bütün imkanlarımız Kazakistan'ın yanındadır. Bütün imkanlarımızı Kazakistan için seferber etmeye hazırız ifadesini kaydetti. Konuşmasının devamında Çavuşoğlu, Türkiye Devletleri ailesi olarak bu zor zamanımızda Kazakistan'la beraber onlarla dayanışma hali içerisindeyiz. Bugün durumun kontrol altına alınmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz diyerek konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bütün Türk dünyasına hayırlı olsun. Unutmasınlar ki artık dünya senaryosunda Türkiye Devletleri galip gelecektir. İlerleyen saatlerimizde buluşmak ümidiyle diyerek sizlere hoşça kalın diyoruz.